Karaciğerimizde bir rahatsızlık olduğunu nasıl anlarız? Karaciğer hangi sinyalleri vererek bize bir sorun var, acil müdahale gerekiyor der?
Evet, karaciğer hakikaten çok kıymetli. Hem bir tane, başka eşi yok. Bazı organlarımız ikişer tane olsa da her konuda vücudumuzun yardımına koşuyor. Bir stres yaşasak, vücudumuza zararlı bir madde girse hemen karaciğer göreve başlıyor. Öyle yaratılmış vücudun detoks organı. Peki bu organda sıkıntı olduğunda neler ilk sinyaller? Bir kere vücutta bir sararma, ciltte olabiliyor, gözde oluyor. Eğer bir sararma varsa karşınızdakinin benzinde veya gözlerinde bir sarılık hissederseniz acaba karaciğerde bir sıkıntım var. Hemen karaciğer enzimleri yükseldiği zaman vücutta sararmayla kendisini gösterebiliyor. İkincisi yorgunluk. Devamlı bir yorgunluk, halsizlik, sabah kendini toplayamama karaciğer hastalıklarının en baştaki belirtilerinden bir tanesidir. Çok önemli belirtilerden bir tanesi de vücutta su birikimi, sıvı birikimi, ödem. Ödem özellikle yüzünüzde, elinizde görülebilir. Ama özellikle bacağınızda ödem varsa, parmağınızı bastığınız zaman orada iz bırakıyorsa ödem çok daha önemlidir ve bir an önce doktorla görüşmeniz gerektiğini gösteren çok önemli bir işarettir. Karaciğerin rahatsız olduğunu gösteren önemli belirtilerden bir tanesi de kansızlık. Eğer hemoglobin değerleriniz düşmeye başladıysa bu karaciğerle ilgili bir problem olduğunu gösterebilir. Bir başka belirti kaşıntı. Safra kanallarında tıkanıklık olduğu zaman kanda bilirubin değeri artar ve vücutta kaşıntı meydana gelir. Karaciğer hastalıklarındaki kaşıntının önemli bir belirtisi, fark edici özelliği kaşıntıyı önleyici ilaçlara cevap vermemesidir. Karaciğeriniz hastalandığında görülen bir başka belirti de el içindeki kızarıklıktır. Avuç içinde normale göre o kızarıklık hemen fark edilmeye başlar.